Başkanım burada e, girişimiz şurada. E, ana girişimiz.
Ana girişimiz?
Burada.
Aha.
E, buradan girdikten sonra bu taraf e, e, idari birim.
E, Ramazan girdiğinden sıkıntı oldu. Bir de bayram dönüşünde yasaklardan dolayı bazı e, çalışanlarımız da gelemedi. Yani geçen hafta zaten öyle bir süreçte e, geçti.
Belediyemizin sosyal belediyede her zaman her yerde olduğu gibi sosyal belediyelerin önemini de bir kez daha eğitime ve sağlığa ne kadar katkı sağladığımızı biliyorsunuz ve böylelikle de bugün de bir eğitim yuvası olan kreşimizin hani iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde temelini atmıştık. üç ay gibi bir zaman dilimi içerisinde şu anda neredeyse kargası bitti ve hızlı bir şekilde e, devam ediyor. E, iki yüz kapasiteli, on altı derslikli ve idari birimleri ve birçok fonksiyonları ile birlikte bölgenin en güzel kreşleri ve gündüz bakım evinden birisi olmaya aday ve böylelikle tabii ki biz de sosyal belediyemizi öne çıkartarak bunun bir an önce bitirip bu yıl sonuna kadar e, halkımızın, yani daha doğrusu geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın hizmetinde sunmayı planlıyoruz. İnşallah bu gidişle gittiğimiz takdirde en kısa zamanda bitirip ve halkımızın kullanımına sunacağız.